Hayrola damat bey? <laughs> Daha ilk günden pişman mı oldun yoksa?
Neden pişman olayım Alara?
Bana bak. Sen doğru kıza evlilik teklifi ettiğine emin misin? Yani biz doğru eve gittik değil mi? <laughs> Gülsene, komik değil mi? Senin Ahu'yla aranda bir şey yok muydu? Yalnız Ahu, ay annemi deli etmek için müthiş bir hamle olurdu. Nasıl bakıyor kadına ya? Yani resmen nefret ediyor kızdan.
Alara sen nereden çıkartıyorsun bunları?
Hadi Onur ya, hadi yani tamam. Kabul ediyorum bazen aranızdan ayrılıyorum. Ama yani <laughs> ben de bu evde yaşıyorum ve çocuk değilim. Olan biten her şeyi de görüyorum. Yani her şeyin de çok da farkındayım.
Yapma ya.
Hı.
Öyle mi?
Hı hı.
Ya anlat ben de farkına varayım. Neler oluyormuş bu evde?
Bak şimdi. Annem şaşırtıcı bir şekilde çok mutlu. Yani <laughs> normalde Nalan Beyoğlu gibi bir kadın, Zeynep gibi bir kızın yani şu kapıdan içeri girmesine dahi izin vermezdi. Bunu sen de ben de çok iyi biliyoruz değil mi? Bu konuda hemfikiriz yani. Bence annem bu evliliği babaannemin hisselerini senin üzerine geçirmesi için bir fırsat olarak görüyor. Ve maalesef seni de burada feda ediyor kardeşim. Çok üzgünüm ama benim burada aklıma yine başka bir şey geliyor. O da şu ki sen annemin asla babaannemi kandırmasına izin vermezsin. O zaman geriye tek bir şey kalıyor. Annem senin bir açığını yakaladı <laughs> ve sana şantaj yapıyor. Vallahi aklıma başka da hiçbir şey gelmiyor. Bu kadar uzun uzun da anlattım. Bence mantıklı şeyler de söyledim. Ama sıra sende. Seni dinliyorum.
Alara, Zeynep hem benim için hem ailemiz için çok doğru bir gelin adayı. Ayrıca ben Zeynep'i çok beğeniyorum.
Sadece beğeniyorsun değil mi? Yani hiç sanmıyorum ama hadi diyelim ki öyle olsun. O zaman senin burada şu an bu ateşin başındaki bu halini açıklayan tek bir şey var canım. Sen Zeynep'in sonunun eski karın gibi olmasından korkuyorsun.
Alara, Zeynep Buket gibi biri değil. Öyle bir şey olmayacak. Annem Zeynep'e yaklaşamayacak. Bu sefer buna izin vermem. Anlıyor musun beni?
Öyle bir şey yapamazsın. Onu annemden koruyamazsın. Hadi diyelim ki başardın. Kendinden nasıl koruyacaksın ablacığım? Hı? Sen annemle aynı topraktansın. Bunu kabul et artık. Hadi otur bakalım şimdi biraz da bunu düşün.
Düşünüyorum. Aklımdan hiç çıkmıyor ki.